Sergiliyor. Bazı Avrupa kulüpleri de aslında Burak Kapacak için girişimlere başlayabilir ileriki zamanlarda benim düşünceme göre. Çünkü kesinlikle ve kesinlikle gelecek yılların sağ beki olacaktır. Hatta ben şöyle bir iddiada da bulunabilirim. Çok sevmem iddiada bulunmayı aslında ama 1,5-2 yıl içerisinde Gökhan Gönül'ün zaten çok fazla forma şansı bulacağını ben düşünmüyorum. Yaşından kaynaklı, yaşadığı sakatlıklardan kaynaklı olarak tabii ki de. Hani formsuzluğundan falan değil.
Hı
Nazım Sangare'yi kesebilir. Ben böyle düşünüyorum. Geleceğin sağ bek adaylarından birisi çünkü Burak Kapacak.
hı. Evet, katılıyorum sana da kesinlikle. Burak Kapacak çok iyi bir transfer. Bursaspor için anlatılmaz derecede iyi bir performans sergiledi bundan öncesinde. Fenerbahçe Burak Kapacak'ı aldığı takdirde gerçekten kadrosunu çok güçlendirmiş olacak. Çünkü Gökhan Gönül'ün, yani tahminimce söylüyorum, bu senesi var ama önümüzdeki sene devam eden futbol etmez mi tartışılır. Sangare de sağ bekte tek başına kalacağı için orada muhteşem bir rotasyon olacak. Bu seneki Sangare Gökhan ikilisi önümüzdeki sene Sangare Burak Kapacak ikilisine döner diye düşünüyorum ben.
Hı. Anladım. Evet. Aynen öyle.
Çok yerinde bir transfer.